Büyük Ressamlar serisi. Bugün sanatı kadar hayatı da karanlık olan hem dahi hem katil o ressamı tanıyacağız. Caravaggio. Terazi burcu olan büyük ressam bin beş yüz yetmiş birde İtalya'da doğuyor. Asıl adı Michelangelo Merisi da Caravaggio. İsmini ise doğduğu kasabadan alıyor. Genç yaşta hem annesini hem babasını kaybeden büyük ressam hayatın sert yüzüyle erken yaşta tanışıyor ve bunun etkilerini ileride hem sanatında gösteriyor hem de yaşantısında. Milano'dan Roma'ya geldiğinde cebinde hiç parası yoktu ama büyük bir yeteneği vardı, o da gözlem yeteneği. Sokakta çalışan, yaşayan, hayatta kalmaya çalışan insanları gözlemliyor ve bunları hafızasına atıyordu. Sadece hafızasına taşımakla kalmıyor, aynı zamanda bu insanları kutsal figürler olarak tuvaline de yansıtıyordu ki o dönem için büyük bir olay aslında. Büyük ressamı en farklı kılan şey ise kullandığı ışık. Chiaroscuro dediğimiz yöntem, yani ışık gölge tekniğini en uç noktaya taşıyan isim Caravaggio. Bu teknikte sahnenin tamamı karanlık bırakılır ve sadece önemli figürlere dramatik bir ışık düşer. Yani bu teknik resme hem üç boyutlu bir derinlik hem de tiyatral bir hava katıyor. Caravaggio'nun da en en başarılı olduğu kısım burasıydı. İlk dikkat çeken eserlerinden biri ise Hasta Baküs oldu. Kendi hastalık döneminde yaptığı bu otoportre Roma'daki klasik güzellik anlayışını yok etti. Çünkü Tanrı Baküs solgun, hasta bir genç olarak gösterildi. Yani kutsal bir figür sıradan bir insanmış gibi yansıtıldı. Büyük ressam daha sonra yaptığı Hileci Kağıt Oyuncular adlı resimde günlük bir sahneyi inanılmaz detaylarla ve çok güzel bir ışık kullanımıyla anlattı. Tablo aristokrat koleksiyonerlerin dikkatini çekti ve papalık çevresine kadar uzanan bir ün kazandı Caravaggio. bin altı yüz yılında yaptığı Aziz Matta'nın çağrılması ise kariyerinin dönüm noktası oldu. Bu eserde İsa vergi toplayıcısı olan Matta'yı yanına çağırırken ışık doğrudan Matta'nın yüzüne vurur. Bu ışık hem fiziksel bir aydınlatma hem de ruhsal bir uyanış. Ama dikkat edersen herkes sıradan kıyafetler içinde bir meyhanede oturuyormuş gibi görünüyor. İşte ressamın tarzı da bu. Kutsalı sıradanın içinde göstermek. Ama ressamın özel hayatı sanatındaki yükselişi gölgede bırakmaya başladı. Çünkü kendisi oldukça kavgacı, sık sık mahkemelere çıkan birisiydi. Günlerinde modelleriyle bile sorunlar yaşayan Caravaggio, bin altı yüz altı yılında bir kavga sırasında bir adamı sonrasında tüm hayatı değişiyor ve Roma'ya kaçıyor. Önce Napoli'ye gidiyor. Kaçak olduğu bu dönemde yaptığı eserler daha karanlık tonlarda, kompozisyonlar daha yoğun ve kasvetli, figürlerse daha kırılgan. Sonrasında Malta'ya geçen ressam burada Vaftizci Yahya'nın şehit edilmesi adlı devasa bir tablo yapıyor ve Malta'da bir şövalyelik ünvanı alıyor. Ama tabii ki burada da rahat durmuyor ve yine bir kavgaya karışıyor ve ünvanı elinden geri alınıyor. Sonrasında yine Malta'dan kaçıyor. Sicilya ve Napoli'de saklanırken Golyat'ın başını tutan Davut adlı tabloyu yapıyor. Bu resme dikkatle bakarsan Golyat'ın Caravaggio olduğunu görebilirsin. Burada kendisini bir günahkar gibi gösteriyor. Onu tutan Davut ise bir acıma ifadesi var.